Babayı çekin ha.
Eyvallah.
Baba nerede geliyorsun?
Geldik eyvallah. Tamam. Eyvallah. Tamam. Bir şey. İşte doksan altı yılındaydı. Mahmut Bey yolunda bir gazino vardı. Ben de onun üstünde diye bir yer vardı. Reklam olmasın da. E işte o zaman ben orada çıkıyorum on ikide. O da ben on ikide bırakıyorum program bitiriyorum. O da on ikide programa başlıyor. Geldim tabii. Geldim onu sahne karşısında oturuyorum. O da durup böyle insanlar ona bakarken o da bana bak. En son bir kaç gün sonra beni müdüriyete çağırdılar. Geldiler. O da arada muhterem ablam da Allah rahmet eylesin, o da orada yengem. E ben de yani istiyorum beni sahneye yanına çağırsın. Daha rahat. Şarkı söyleyeyim, dilimi, sesimi dinlesin. Müdüriyete çağırdılar, ben gitmedim. O sahneye çıkarken benim soy isim Çiçek ya. Çiçek dedi ya, çağırıyoruz ayağımıza da gelmiyorsun. Özür dilerim baba dedim. Ne işim var benim orada? Neyse yanına çağırdı, elini öptüm, dedi ki ya saygılıymış da bayağı. Bir parça okudum. Tanışmamız orada başladı. Ve ondan sonra hep beraberdik, bir yatak verdik. Gündüz Bakırköy'de oturduk. Çay kahve içerdik, sohbet edelim, kalkar giderdik. Allah rahmet eylesin. Fotoğraf çekiyorlar. Çok fanatikler sarılmak istiyor. İşte ya onu gördük, seni gördük, onu gördük gibi diyorlar. E, fotoğraf çekiyorlar yani seviyorlar, iyi. İyi yanı da var. Elazığ'a saygılar, sevgiler diyorum. Elazığ güzel bir yer. Elazığ'a geldim insanın canını açıyor. Açılıyor insan. Kakkoşlar diyarı kardeşim burası. Başka var mı? Aferin eser. Sen de eser çek hadi. Mevlam yalnız bana mı verdi? Eller muradına erdi, yine cananım gelmedi. Eller muradına erdi, yine cananım gelmedi. Erisin dağların karı, soldu gönlümün baharı. Ecel kapımı çalmadan sen gel ey gönlümün varı.